Zamanın çarkında bir ince sızı, eridi ömrümün baharı yazı. Sırtımda taşıdım bitmez niyazı. Yokuşlar tükendi, yoruldum hayat. Gönül heybem dertle doldu boşalmaz. Bu yorgun menzile kimse gelmez. Gözümün yaşını mendiller silmez. Durağım kayboldu, yoruldum hayat. Kırıldı kanadım, uçmaz hayaller. Yabancı bakıyor o eski eller. Sustu bağrımdaki coşkun şelaleler. Sessizliğe mahkum, yoruldum hayat. Hacım dünyadan aldım payımı, yitirdim sabrımı, kestim yayımı. Beklerim vuslatın o son payını. Yüküm çok ağır, yoruldum hayat.